Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gizem Dural. İspanyolca derslerimizin üçüncüsü ve birazcık daha uzun olan gramer kısmıyla devam ediyoruz. Birinci ve ikinci derste hatırlarsanız ¿Cómo te llamas? Adın ne? ¿De dónde eres? Nerelisin? ¿Cuántos años tienes? Kaç yaşındasın? ¿Dónde vives? Nerede yaşıyorsun? ¿Cómo estás? Nasılsın? Gibi soruları sorup cevaplarını vermeyi öğrenmiştik. Kişileri öğrenmiştik. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bunların dişileri ve tekilleri. Ve birkaç tane fiil çekimi görmüştük. Şimdi ne iş yaparsını da sorup cevap verebileceğiz. Böylelikle bir konuşmayı tam anlamıyla bitirebiliyor olacağız. Kişilere ne iş yaptıklarını sorabiliyor olacağız. Ben dersi kısa tutabilmek adına önceden yazdım. Onun üstünden birazcık gideceğim. Şimdi bu sorulardan yani ne iş yaparsın, ne yapıyorsun sorularının, ne iş yaparsın, meslek olarak ne iş yaparsın sorusunu en güzel veren sorumuz A qué te dedicas'tır. Dedicar bir şeye kendini adamak, bir şey yapıyor olmak. İngilizce'deki dedicate'den İngilizce bilenler için söylüyorum. Daha kolay hatırlanabilir bir fiildir. Ne iş yaparsın, neye kendini adadın, ne üzerine çalışıyorsun demek. Peki bu soruya nasıl cevap veriyoruz? İki tane fiilimiz vardı olmaklı. Biri ser, biri estar. Estar geçici halleri, ser kalıcı halleri gösterirdi. İspanyollar için meslek konusu, bizdeki altın bilezik konusu serle cevap verilir. Soy, ben demek, ben olmak demek. Soy dersiniz, ondan sonra da mesleği eklersiniz. Birkaç tane meslek yazdım. Önce erkeklerine, sonra dişilerine bakacağız. Soy profesora, ben kadın öğretmenim. Ya da soy profesor, ben erkek öğretmenim. Médico, doktor. Soy médico, ben erkek doktorum. Soy médica. Soy camarero, ben erkek garsonum. Soy camarera, ben kadın garsonum. Siz tabii ben kadın garsonum diye cevap vermiş olmuyorsunuz. Ben garsonum diyorsunuz. Sizin zaten cinsiniz kadın mı erkek mi olduğunuz belli olduğu için camarera diyerek, medica diyerek veyahut da conductora, şoför diyerek kapatabiliyorsunuz cümleyi. Conductor, şoför demek. Estudiante, öğrenci demek. Bir meslek olmasa da şu anda ne yaptığınızı bildirdiği için kullanılabilir. Estudiante hem erkekte hem dişide estudiante olarak kalır. Taxista, taxista A ile bittiği için yine taxista olarak kalır. Taksici demek. Abogado, avukat demek ya da abogada, avukat demek. Cocinero, aşçı demek. Cocinera, aşçı demek. Sonra yine aynı şekilde devam eden bir sıfatımız var. Economista.
Ekonomist demek, kadın ya da erkek olsanız fark etmiyor, economista olarak yazabiliyorsunuz. Secretario, sekreter demek. Secretaria, sekreter demek dişiler için. Ingeniero, mühendis demek ve ingeniera, mühendis demek. Şimdi ben size bu dersin sonunda aşağıda eklediğim notların arasında bununla ilgili tam bir konuşma diyaloğu bırakacağım. Oradan o diyaloğu yapabilirsiniz. Egzersizlerin arasında da boşluk doldurma olacak. Oradan da kendinizi tanıtabilir hale geleceksiniz. Şimdi dersin birazcık daha zor, birazcık daha efor sarf ettiren tarafına geçeceğiz. Fiiller, geniş zaman, fiiller nasıl çekilir, kimler kurallıdır, kimler kuralsızdır, kuralsızların bile içinde nasıl kurallar vardır hep beraber göreceğiz. Umarım benimle beraber anlayamadığınız, bu zamana kadar aklınızda olan ya da ilk defa öğrendiğiniz bu konuyu oldukça verimli bir şekilde öğrenebilirsiniz. Ben buraları temizleyeyim, hep beraber fiillere geçelim. Fiiller dedik. Fiiller İspanyolca'da iki tiptir. Kurallı ve kuralsız fiiller. Ve aynı zamanda da üç tane bitişi olan fiil vardır. Bir fiil ya ar ile biter, ya er ile biter ya da ir ile biter. Bütün çekimlerde buna göre düzenlenir. Peki bir fiilin üzerine zaman yapıştırabildiğimize göre zamanları nasıl inceleyebiliriz? Zamanları ikiye ayırarak inceleriz. Tamamlanmış ve tamamlanmamış zamanlar. Tamamlanmış zamanlara perfecto ekiyle aslında birazcık tanırız, görürüz. Peki tamamlanmış zaman ne demektir? Dili geçmiş zaman gibi, yani pretérito indefinido gibi olmuş bitmiş bir işi gösterir. Ya da pretérito perfecto gibi çok yakın bir zamanda olmuş bir konuyu gösterir. Kusura bakmayın, bu arada benim iki tane kedim, bir tane de köpeğim var. Şu anda evde bir infial var. İnanılmaz bir oyun. Gürültülerimden ötürü özür diliyorum ev arkadaşlarımın. Pretérito perfecto dedik. Pretérito perfecto yakın geçmiş zamanı gösterir. Bizde şimdi duştan çıktım diye şimdiyle gösterilen o anlatımlar, onlar da sadece duştan çıktım diye dili geçmiş zamanın bir değişik haliyle çekimleri farklı olduğu için gösterilir. Peki tamamlanmamış fiiller nasıl olur? Tamamlanmamış zamanlar nelerdir? Tamamlanmamış zamanlar presentedir. Yani geniş zamandır. Yani profesör olmak, öğretmen olmak tamamlanmış bir eylem değildir ve devam etmektedir. Ya da gelecek zaman tamamlanmış bir eylem değildir. Henüz gerçekleşmemiştir, gelecektedir. Bu da tamamlanmamış, yani imperfecto eylemlerin arasındadır. Peki fiillerimiz 3 tane gruptaydı. İlk önce kurallı fiillerin bu 3 grubunun temel özelliklerini anlatacağım. Bu ar, bu er, bu ir eklerini fiilden ayırdığınız zaman sizin elinizde kalan parçaya kök, raíz denir.
Habl, com, viv bu anlamda bizim için köktür. Peki bu kökün üstünden işleyeceğimize göre bu kökün üstüne ilk önce zamanı sonra da şahsı ekleriz. Önce zamanı ekleriz. Şurada birinci harfleri zamanı. Ondan sonra kalan harfleri de şahsın ne olduğunu gösterir. Yani bir fiil aynı Türkçe'de olduğu gibi gidiyorum, giderimdeki gibi gitmek kökü, ir geniş zamanı ve im ben şahsını gösterir İspanyolca'da da. Hablar konuşmak demek. Hablo ben konuşurum. Hablas sen konuşursun. Habla o konuşur. Hablamos biz konuşuruz. Habláis aslında her zaman aksan vardır. Sizler konuşursunuz. Hablan onlar konuşurlar. Fiilleri çekerken sizin dişi ya da erkek olmanız burada önem arz etmez. Burada şahsın kendisi önemlidir. Şahısların neler olduğunu zaten burada birebir yazdık. Burada yazdığım her satır buradaki şahıslara denk gelir. Yo hablo, tú hablas, él, ella ya da usted habla, nosotros hablamos, vosotros habláis, ellos hablan gibi. Comer fiili yemek yemek demek. Comer fiili de aynı şekilde. Birinci tekilde como, ikincide comes, üçüncüde come, dördüncü birinci çoğul şahısta yani comemos, ikinci çoğul şahısta coméis ve üçüncü çoğul şahısta ise comen diye devam eder. Vivir fiiline geldiğimiz zaman yaşamak demek. Yine aynı şekilde genelde i kökünü tutuyor demek isterim ama vivir fiili yani irle biten köklü kelimelerde ikinci harf biz ve siz çekimi hariç e olarak yani comerdeki gibi kalır. Nasıl? Vivo normalde vivís dememiz lazım ama vives diyoruz. Vive, ondan sonra nosotros ve vosotros için nosotros vivimos, vosotros vivís. Ondan sonra tekrar dönüyoruz, comer gibi çekmeye devam ediyoruz. Ellos viven. Bu gördüğümüz temel özellik yani şuradaki e harfleri ve sadece şu ikisinin i ile çekilmesi. Ondan sonra comer fiili için buradaki e harfleri ve hablar için buradaki a harfleri aslında bundan sonraki çekimlerde sizin dayanağınız olacak. Burayı doğru yerleştirirsek ondan sonra kalanları bizim için oldukça kolay devam edecek. Şimdi bu fiillere ek olarak birkaç tane fiil göstereceğim size. Ondan sonra bu fiillerle beraber birkaç tane soru sorabileceğiz. Yani çekim yapabileceğiz. Şimdi bunları öğrendiğimize göre ben soruları yazayım. Ondan sonra altında da hep beraber fiil çekimleriyle cevapları yazabilelim. Yazacağım fiiller kurallı fiiller. Doğal olarak aynı burada gördüğünüz gibi çekebileceksiniz. Ben ne fiil yazarsam yazayım.
Şimdi tahtayı sileyim, örneklerle devam edelim. Evet, örnekleri yazdık. Örneklerin üstünden gideceğiz şimdi. Cuántas, kaç tane, idiomas, kelimeleri öğrenirken, okumayı öğrenirken öğrendiğimiz kelimelerden bir tanesi dil. Hablar, konuşmak, tú sen. Kaç dil konuşuyorsun, konuşursun. Bu durumda hablar fiilini tú ile, yani ikinci tekil şahısla çekeceğiz. Hablas. İkinci sorumuz, daha doğrusu ikinci cümlemiz. Mi padre no fumar. Mi padre benim babam. Hayır, fumar sigara içmek. Benim babam sigara içmez. Benim babam eldir. Üçüncü tekil şahıstır. O zaman üçüncü tekil şahısta fumar fiili aynı hablar gibi çekildiğine göre no fuma deriz. Sorumuz qué desear usted? Ne siz istemek? Siz ne istersiniz? Ne istersiniz? Peki usted'i neyle çekiyorduk? Yine fumarda olduğu gibi üçüncü tekil şahıs. Usted, el, ella. Desear da yine a, a ile biten bir fiil. Bu durumda que desea, buradaki a'yı yine görüyorsunuz. Que desea usted? Dördüncü örneğimiz los viajeros, yolcular. El viajero yolcu. La viajera yolcu bayan. El viajero yolcu erkek. Subir al tren, trene, subir binmek demek. Yolcular trene binerler, biniyorlar. Peki subir nasıl bir fiil? İrle biten bir fiil. Bu durumda yolcular, yani onlar, ellos diyorsak onlar trene biniyor diyeceğiz. Onları üçüncü çoğul şahısla çekiyoruz. Sub kökü suben. Onlar trene biniyorlar. Jose y Pedro, Jose ve Pedro, estudiar, ders çalışmak, mucho, çok, çok ders çalışıyorlar. Jose ve Pedro iki kişi, yani bizim için onlar. Bu durumda yine ellos diyeceğiz. Ellos estudiar, ar'la biten bir fiilimiz. Mucho. Ellos estudian mucho. Estudian mucho. Diğer örneğimiz nosotros, bizle, trabajar çalışmak demek. En un fabrica, en una fabrica, pardon bunu yanlış yazmışım, eksik yazmışım daha doğrusu. En una fabrica, neden? Çünkü bu La ile la artikelini alan bir kelime. Nosotros trabajar en una fábrica. Biz dediğimiz zaman trabajar a ile biten köklerdense nosotros trabajamos. Trabajamos en una fábrica. Bir fabrikada çalışıyoruz. Ve sonuncu örneğimiz donde vivir ella. Nerede yaşamak o kız ya da kız. Ella gördüğünüz gibi üçüncü tekil şahıslardan bir tanesi. Ve vivir burada gördüğümüz çekimlerden bir tanesi. 1, 2, 3, üçüncü tekil şahıs. Donde vive ella. Peki nosotros erle bir örnek yazmamışız sanıyorum. Onu söyleyeyim. Nosotros comer yoğurt diyelim mesela. Ya da vosotros comer yoğurt. Sizler yemek, yoğurt yiyorsunuz. Sizler yoğurt yiyorsunuz. Peki comer'i nasıl çekiyoruz? Aynı burada gördüğümüz gibi vosotros çekimiyle. Vosotros coméis yoğurt. Bununla ilgili birkaç tane örnek bırakacağım size. Egzersizlerin arasında yapabilin. Artık verdiğimiz fiillerle bu dersin sonunda aslında bir gün içerisinde ne yaptığınızı ya da bir hafta sonu içerisinde ne yaptığınızı anlatabilir hale geleceksiniz. Şimdi biraz düzensiz fiillere geçeceğiz. Düzensiz fiillerde işimiz biraz daha karışık, biraz daha efor istiyor ama yapabileceğinizden eminim. Anlamadığınız yerlere ayrıca sorarsınız. Düzensiz fiillere geçiyoruz. Orada görüşürüz. Düzensiz fiillerden ilk iki grup. Birinci grup tamamen kendini bozan, tamamen değişenler. İki tane örneğimiz var. Tener ve ir. Tener erle bitmesine rağmen er kuralının hiçbirine uymaz. Yanına birinci tekil şahısta tengo, go getirir. Ondan sonra da e harfini düşürerek i'ye döndürür. Nosotros, vosotros da kendine döner ve üçüncü çoğul şahısta yine i'ye dönüşür. Tengo, tienes, tiene, tenemos, tenéis, tienen. Ir ise tamamen kendini bambaşka bir şey yapar, başına bir V koyar ve o V sesiyle kendini okutmaya başlar. Voy, vas, va, vamos, vais, van, gitmek demek. Bunun gibi birkaç tane fiilimiz var kendini tamamen değiştiren. Bu present tense'deki yani geniş zamandaki presente'deki çekimleri öğrenmek bizim için çok önemli. Çünkü burayı öğrendikten sonra diğer çekimler de aslında diğer zamanlardaki çekimlerde bunlara benzer özellikler gösteriyor. Daha kolay hatırlamamızı sağlayacak. Peki bununla ilgili aslında hani bunun tamamen düzensiz olduğunu göz ardı edersek ilk kuralımız E sesinin İ E sesine dönüştüğü, yani kelimenin içerisinde gelen ilk E sesinin İ E sesine dönüştüğü fiiller. Ne gibi? Bu ister ar'la bitsin, ister ir'le bitsin, ister er'le bitsin, hep böyle. Cerrar fiili ar'la bitiyor, kapatmak demek. Querer fiili istemek demek, er'le bitiyor. Mentir fiili yalan söylemek demek, ir'le bitiyor. Şimdi hepsinin ortak özelliği ne? İlk E harflerini alıyor ve hepsinde İE olarak değiştiriyor. Burayı böyle bir sabitliyor. Nereye kadar? Bizim burada Vivir'de gördüğümüz nosotros, vosotros'a kadar. Hepsinde nosotros ve vosotros, biz ve siz kendi köküne dönüyor. Yani sere dönüyor, kere dönüyor, mente dönüyor. Bakın köke, bakın köke ve köke. Bunların dışarısında kendi seslerini, ilk E sesini I ve I olarak düzeltiyor. Ondan sonra da asıl çekimin kendi haliyle devam ediyor. Nasıl devam ediyor? Yani aynı buradaki gibi devam ediyor. Alabildim mi bilmiyorum. Cierro, cierras. Aynı burada görüyoruz. Cierra, cerramos, cerráis, cierran. Peki querer'de nasıl oluyor? Querer'de de aynı şeyi görüyoruz. Comer fiiliyle biten kısım aynı burada da gördüğünüz üzere comer fiilinde çektiğiniz gibi bitiyor. Quiero, quieres, quiere, hop burada kendi köküne dönüyor. Queremos, queréis ve tekrar değişiyor. Quieren. Peki mentir yalan söylemek fiili için nasıl bir şey var? Mentir için de aynı şey geçerli. Vivir fiilini nasıl çektiysek aynı şekilde devam ediyor. Miento, mientes, miente, mentimos, mentís, mienten de olduğu gibi. Bu kelimelerden birkaç tane daha örnek vereceğim ben size. Aynı zamanda da fiil öğrenmiş olacağız ki artık bu dersin sonu itibariyle az önce de bahsettiğim kısa pasajları yazabilir hale gelelim, okuyabilir hale gelelim. Şimdi bir sonraki kuralıma geçeceğim. Buraları sileceğim. Ondan sonra devam edeceğiz.
Evet, düzensiz fiillerin ikinci kısmına geçiyoruz. İkinci kısımda E ve I ses, E'nin I sesine, O'nun da U, E sesine dönüştüğü örnekleri göreceğiz. Ondan sonra birkaç kelimemiz var ve ondan sonra da pasaj yazabilir hale geleceğiz. Şimdi burada çok önemli bir şey var. Ben ayrıca bunun fotoğrafını da çekip koyacağım. Orada da rahatlıkla görebileceksiniz. Şimdi fiil, ne kadar çok şimdi dedim. Fiilimizin ilk sesli harfi olan E'nin i'ye dönüştüğü fiil, düzensiz fiillerden bu. Genelde ir ile biten fiillerde bunu görüyoruz. Pedir, istemek bunlardan bir tanesi. Peki ne oluyor? Bu E sesi i'ye dönüşüyor ve ondan sonra kaldığı yerden ir çekiminin bitişi gibi aynen devam ediyor. Pido, pides, pide, pedimos, yine nosotros, vosotros farklılığını görüyoruz ve piden. Buradan O harfiyle yaşanan değişikliklere, O'nun UE'ye döndüğü değişikliklere geçecek olursak orada R'da da, R'de de, İr'de de düzensiz fiiller görüyoruz. Bunlardan bir tanesi R'la bitenlerden encontrar, karşılaşmak, buluşmak, karşı karşıya gelmek anlamına gelir. Burada da ilk O'yu, O sesini UE sesine dönüştürüyoruz. Şöyle gördüğünüz üzere. Ve kalanını aynı R'la biten çekimlerde yaptığımız gibi encuentro, encuentras, encuentro, encontremos, encontréis, encuentran şeklinde çevirip burada nosotros ve vosotros, bizler ve sizler çekimini yine kendi o sesine döndürüp onlar da tekrar encuentran şeklinde bir çekim sahibi olduğunu görüyoruz. Diğer erle biten örneklerimizden bir tanesi volver fiili, dönmek demek. Dönmek demek, geri dönmek demek. Volver fiilindeki o sesini yine UE'ye çeviriyoruz ve er bitişinde bitirdiğimiz gibi, comerde bitirdiğimiz gibi de bitiriyoruz. Vuelvo, vuelves, vuelve, volvemos, volvéis y vuelven şeklinde. Burada görüyorsunuz O, S, E, emos, eis ve n aynı burada comer fiilinde bittiği gibi bitiyor. O sesi de U, E sesine dönüşüyor. Ve son olarak bir ir örneğimiz var. Dormir, uyumak demek. Dormir'de de O sesini UE'ye çeviriyor ve i çekiminde olduğu gibi çekilmeye devam ediyor. Duermo, duermes, duerme, dormimos, dormeis, pardon, dormemos, <laughs> okuyamamışım. Dormemos, dormeis, duermen.
Pekala. Burada yine O sesini döndürdük. UE'ye çevirdik ve kalan eki de aynı aşağıda gördüğümüz gibi ir çekiminden aldık ve aynı şekilde yerleştirdik. Şimdi bu vesileyle birden fazla fiiller ve bunların geniş zamanda nasıl çekildiğini öğrendik. Zaten düzenli fiillerin hepsi normal çekiliyor. Düzensiz, yani normal dediğim şuradaki şekliyle çekiliyor. Kök artı ekler. Düzensiz fiillerde de bir takım seslerin değişikliği var. Birkaç tane kelime vermek istiyorum ben. Siz bir yazım yapabilin, hafta sonunu ya da gününüzü anlatabilin diye. Ir al cine, ir gitmek demekti hatırlarsanız. Ir al cine, sinemaya gitmek. Sinemaya gidiyorum. Voy al cine. Ir al teatro, ir de compras. Ir al teatro, tiyatroya gitmek. Ir de compras. Buna dikkat edin lütfen. Alışverişe gitmek, tiyatroya gitmek gibi değil çünkü. Orada ir de compras, yani satın almak, alışveriş yapmak gibi. Leer okumak demek. Kitap okumak, dergi okumak, herhangi bir şey okumak. Pasear dolanmak demek. Leer ve pasear olduğu gibi düzenli fiiller. Aprender var, öğrenmek. Aprendo español, İspanyolca öğreniyorum. Estudiar var, çalışmak. Estudio español, İspanyolca çalışıyorum. Volver a casa, eve dönmek. Despertar, uyanmak. Bu da düzenli fiil, <clears throat> daha doğrusu A'nın, pardon, E'nin IE'ye döndüğü fiillerden despierto ilk kısımda görmüştük. Acostar yatmak, yatağın içine girmek demek. Dormir uyumak demek. Desayunar da kahvaltı etmek demek. Desayunar da normal çekiliyor. Dormir'i zaten gördük. Acostar yine burada gördüğümüz fiillerden bir tanesi. Böylelikle nihayetinde siz gün ve dakika itibariyle baştan sona bir gününüzün ya da bir haftanızın, bir hafta sonunuzun geniş zamanda nasıl geçtiğini anlatabilirsiniz. Merhaba, ben şu kişiyim, şu kadar yaşındayım, okula gidiyorum, ders çalışıyorum, sabah uyandığımda sabah uyanıyorum, kahvaltı ediyorum, köpeklerimi gezdiriyorum, kendim paseo, doy un paseo.
Kendini gezdirmek, şöyle bir gezintiye çıkmak demek. Doy un paseo, vuelvo a casa, eve dönüyorum. Como, <clears throat> preparo, preparar var mesela. Preparar cenar, preparar, bu da düzenli fiil, hazırlamak demek. Preparar la cena, akşam yemeğini hazırlıyorum. Cenar var yine kullanabileceğiniz. Akşam yemeği yemek. Comer sadece yemek yemek ya da öğle yemeği yemek demekken cenar akşam yemeği yemek. Me ceno con mis amigos, arkadaşlarım ile akşam yemeği yiyorum. Leo mi libro favorito, libro kitap demek. En sevdiğim kitabımı okuyorum. Ya da ver kullanabilirsiniz. Ver görmek, izlemek demek. Ver la tele, veo la tele, televizyon izliyorum gibi. Acuesto y duermo. Yatıyorum ve uyuyorum gibi de kullanabilirsiniz. Başka kelimeler kullanmak isterseniz ben size birden fazla örnek vereceğim. Bir takım pasajlar da vereceğim egzersizlerin içerisinde. Genelde içi boşluklu olmayacak. Çünkü siz oradan örnek alıp kendiniz bir şeyler yazabilin istiyorum. Umarım bir şeyler yazabilirsiniz. Yazdıkça bana gösterirseniz, gönderirseniz onları bir kontrol etmeye çalışacağım. Ama bunun haricinde özel olarak bu dersin sonunda fiillerle ilgili tek yapacağımız şey bu verdiğim fiillerin çekimlerini yapmak olacak. Üşenmeden defalarca yaparsanız ancak öğrenebilirsiniz. Bizim üniversitedeki İspanyol Dili Edebiyatı'nın bir hazırlık sınıfı var. O hazırlık sınıfındaki defterlerimiz tek bir tane fiilin sayfalarca <laughs> aynı zaman dilimi içinde, mesela Encuentro'yu çekmişiz 5 sayfa. Ezber edebilmek için, hafızada tutabilmek için tekrar çok önemli. Tekrar önemli dedik. Geçtiğimiz derste, yani ikinci derste verdiğim ödevlerin cevaplarını aşağıda linkte, yeni kelimeleri ve pasajları, ders notlarını yine aşağıda linkte bulabilirsiniz. Şuracıktan geçmekte olan e-mail adresimden bana her zaman ulaşabilirsiniz. Umarım keyifli bir ders olmuştur. Biliyorum zordu, biliyorum biraz emek istiyor. Ama yapabileceğinize dair inancım tam. İnşallah hep beraber bu işin belini bükeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere o zaman. Hasta la vista.